Ünlü oyuncu İlker Aksum, Bodrum ziyaretinde yaptığı duygu yüklü paylaşımla sosyal medyada büyük ilgi gördü. Sıcaktan kaçan sokak köpeklerinin dünyaca ünlü bir mağazanın girişine ve içine sığındığı anları paylaşan Aksum, bölgede yaşayanların bu duruma gösterdiği hoşgörü ve duyarlılığı vurguladı. İlker Aksum paylaşımında şu ifadelere yer verdi: “Burası Bodrum, dünyaca ünlü bir mağazanın girişi. Kapının önünde ve içinde yatan sokak köpekleri var. Ne kimse rahatsız oluyor ne de kimse onları kaldırıyor. Çünkü burası sadece bir tatil cenneti değil, aynı zamanda vicdanın, sevginin ve birlikte yaşamanın da yeri.” Aksum paylaşımını şu çağrıyla tamamladı: “Dünyanın hiçbir yerinde böyle güzel bir tabloyla karşılaşamayız. Lütfen bunu yok etmeyelim.”
Dostlar selam. Şu anda Bodrum'dayım. Ve ünlü bir mağazanın önündeyim. Bakın. Yani mağazaya giremeyiz bile. Yani tamam. Şimdi soruyorum. Dünyanın neresinde böyle güzel bir tabloyla karşılaşılabilir? Şu canlara bakar mısınız? Bak bayağı girmesi zor yani. Hani evet. Dünyanın hiçbir yerinde böyle güzel bir tabloyla karşılaşamayız.